Bugün sizlerle birlikte elimde bir mega kutu, bir de büyük kutu var arkadaşlar. Bir de şuradan takım etkinlikleri var arkadaşlar. Hemen şuradan takım etkinliklerini aldım. Ha, nerede? Ha, iyi kuşatma. Severim. Arkadaşlar şuradan hemen büyük kutuyla başladım. Büyük kutudan verir misin? Vermedi. Arkadaşlar şimdi bir hile. Arkadaşlar hilem şudur. Bir karakter seçiyorsunuz. Mesela ben ne diyeyim ne diyeyim ne diyeyim Nani hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tam dokuz kere tıklıyorsunuz. Bekliyorsunuz biraz. Şimdi geliyorsunuz arkadaşlar. Mega kutuya tıklıyorsunuz. Verdim mi? Bakmıyorum. yedi yazdı. yedi yazdı. Dur Meleği çağırayım arkadaşlar hemen. Arkadaşlar yanımda arkadaşlarımla birlikte devam ediyorum. Nita. Hayır.
Ne oldu? Dört.
Shelly. Colt veriyor. Ne?
Abi inşallah Spike verir.
Poco.
Poco ya.
Ne yapalım Poco'yu?
İnşallah Spike verir ya.
Bastım. Daryl.
Abi bu ne ya?
Neyse arkadaşlar ilk kasacak karakterlerim oldu. Bugün bugünlük video böyleydi arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, like atmadıysanız atmayı unutmayınız. Görüşürüz.